Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Kütahya Simav'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda İbrahim Bey var. Kendileri bu bölgede römork alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Firmalarına konuk olduk. Çalışmaları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Biraz sizleri tanıyalım. İbrahim Bey, bu sektöre atılım nasıl oldu? Bu serüven nasıl başladı? Siz ne kadar zamandır bu işle meşgulsünüz?
Aslına bakarsanız 1968'de dededen beri gelen bir iş bu. Dedemiz öküz arabası tekeri yapmakla başlayıp bugünlerde biz bunu çağa ayak uydurarak römork imalatına çevirdik.
Uzun yıllardan geliyor aslında.
Şu alanda da tabii mutlaka temel sağlam.
Evet, temel çok sağlam 1968 ve ilk başta bu hani öküz arabalarıyla başlayan bir serüven şu anda römorkla devam ediyor sizlerle birlikte.
Aynen öyle.
Kuşaktan kuşağa gelmiş.
Kesinlikle babadan devraldık zaten. 2015 yılında babamdan devraldım. Babam da aynı bu iş üzerine devam ediyordu. Bayağı kemik sağlam yani.
Peki şimdi genel anlamıyla hani römork nedir? Bununla alakalı sizlerden dinlemek isteyeceğim ben röportajın detaylı kısımlarında. Çünkü hani konuyla alakalı çok bilgi sahibi olmayan izleyicilerimiz olabilir. Sizlerden dinleyelim bakalım buradaki hizmetler, faaliyetler neler?
Tarım ve hayvancılık alanında faaliyet gösteren arkadaşlarımıza taksilerin arkasına veya traktörlerin arkasına bahçe tipi olaraktan römork imalatı yapıyoruz. Aynı zamanda küçükbaş ve büyükbaş hayvanlara otluk, yemlik, suluk tarzında imalatlarımız da mevcut.
Sadece römork değil aslında. Hani burada suluklar, yemlikler, hani büyükbaş hayvanların ve büyükbaş ve küçükbaş mı?
Aynen. Kesinlikle ikisine birden tarım, hayvancılık bu sektörlerde gereken alet edevatları, aynı zamanda römorkları, aynı zamanda kitleme sistemleri, otomatik yemlikler, bunların imalatını yapıyoruz.
Şimdi römorklar aslında şurada ben hemen bir tane örnek görüyorum. Böyle rengi de mavi, çok güzel. Bunlar tabii boyut boyut değişebiliyor. Yani aslında bu iş biraz da kişiye özel çalışmayla oluyor değil mi İbrahim Bey? Yani sizin işte seri üretiminiz aynı boydan işte 4-5 tane yok da genel anlamıyla kişinin ihtiyacı neyse ya da işte istemiş olduğu büyüklük neyse ona göre mi çalışıyorsunuz?
Genelde müşterinin isteğine göre esnek üretim yapıyoruz. Fakat standart boyutta ürettiğimiz, bayilerimize gönderdiğimiz römorklarımız da mevcut.
Burada peki genel anlamıyla sadece Simav'a mı çalışıyorsunuz?
Birkaç yerde bayimiz var. Bursa, Çanakkale, Kuşadası, Kütahya, Eskişehir. Buralardaki bayilerimizi de tabii sürekli destekliyoruz.
O zaman sadece Simav'a değil, baktığınızda belli başlı bölgelerde de kollarınız mevcut şu anda halihazırda aktif olarak.
Kesinlikle.
Bu da güzel bir şey. Genel anlamıyla peki şu ana kadar şimdi 68'den beri gelen bir temel var. Almış olduğunuz geri dönüşler, tepkiler nasıl sizlerle çalışan insanlardan? Bu tepkiler sizleri mutlu ediyor mu?
Şu ana kadar malzemelerimizde bir tane geri gelen herhangi bir kırık, çatlak, patlak bir olay yaşamadık.
Daha çok kaliteye önem verdiğimiz için, yani maddiyattan daha öte kaliteyi ucuza verme peşindeyiz.
O zaman genel anlamıyla uygun fiyatta kaliteli ürün aslında fiyat performans etkisiyle sizler burada ilerliyorsunuz müşterilerinizle. Bu da güzel bir şey. Kullanmış olduğunuz malzemelerin kalitesi de eminim ki bir o kadar önemlidir, değil mi?
Mutlaka, mutlaka.
Bu da aslında ürünün de ömrünü belirleyen noktalardan bir tanesi. Kaliteye dikkat ediyor muyuz ham maddede?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Kendim aynı zamanda Dumlupınar Üniversitesi Mekatronik Mühendisliğinde bitirdim. Daha çok kaliteye önem verebilmek için bu bölümü tercih ettim zaten. Aynı zamanda da malzeme tedarik konusunda, malzeme kullanım konusunda da uzmanım diyebilirim yani.
Bu da çok güzel. Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim. İbrahim Bey, onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
Simav Özkan Römork olaraktan Facebook'ta faaliyet gösteriyoruz. Aksi takdirde başka bir şeyimiz yok yani.
O zaman Özkan Römork olarak Facebook ve belli başlı sosyal medya platformlarından zaten firmayı takibe alabilirsiniz ve çalışmaları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle sevgili izleyenler. Hoşça kalın.